Merhabalar, hoş geldin. Bu fal senin. Bu falı sana niyet kapattım. Haydi bakalım hayırlara vesile olsun. Taşmış, durulmamış, isyan etmişsin, isyan ettirilecek duruma gelmişsin. Kendinle ilgili çok başından beri yapman gereken bir şeyi hala yapmıyorsun. Yani en önemlisi senin kendine olan bütün hayatındaki, yaşamındaki bu zorluk silsilesinden kurtulabilmen için önemli bir dönüşme yolculuğu gerekiyor. Sen orada direnç göstermeye devam ettikçe hayatının akışı da daha çok girdaba dönüyor. Kainat adeta sanki seni cezalandırıyor bir konuda. Çünkü e, ya seni hak etmeyen birisi olabilir o, e, duygu olarak olabilir, enerji olarak olabilir. Yani bir şeyde bir hak edilmeme durumu var, onu söyleyebilirim. Bu hak edilmeme enerjisi, duygusu seni kalben mutsuz ediyor ama içindeki hissi de çoğu zaman tarttığın zaman şunu söylüyor sana. Sen doğru yerde misin? Emeğin var diyorsun, gitmiyorsun. Zamanın burada geçti diye gitmiyorsun. Ee, yani bu bir sevdiğin için yaptığın fedakarlık ya da orada kalmaya çabalama yönün aslında senin e, bir nevi fıtratındaki yapmayacaklarını yapıyor olmaya getirmiş. Seni köleleştirmiş bir ilişkide. Bak burada şahmeran var. Kocaman şurada. Şahmeran'ın kuyruğu, başı o kadar net belli ki bak burada kafa kafaya gelmiş. Bak iki kişi birbiriyle sağlam bir kavga yapmış. Tartışma yapmış. Bak burada dışına doğru taşmış, gördün mü? Detayında. Yani şu şurası, şurası senin aslında e, kalbin artık dışına çıktı diyor. Bak burada e, kuşlar alyansın tek taşın böyle arkasında. Bak şu yuvarlak tek taş, burada iki tane üstünde hemen kuşlar var. Yani e, ilişkinin, evliliğin bitiş enerjisi gibi, ortaklıkların bozulma enerjisi gibi bir durum yaşıyorsun. Ama e, bu şimdi senin sorunlu olan eş, eski eş, sorunlu olan eski eşin enerjisinde yaşadığın bir durum e, veya sorunlu olan eskimiş bir e, ortaklığın içerisinde yaşadığın bir durum. Sorunlu olan bu ilişki çemberinde sıkışmışsın. İnsanlar e, öyle planlı ve programlı ilerliyor ki minik minik üzerine kurulmuş bütün köstekler seni başkalarının yanında mağdur etme, seni başkalarının yanında e, adeta aşağı çekme gibi etkiler ve enerjiler içerisinde tutmuş. Hatta çoğu zaman kendini o kadar e, mağdur olarak görüyorsun ki bu mağduriyetinin yanında aslında seni sen gibi taşıyacak, sana sen gibi olabilecek kişiler hep etrafında olmuş. Gözün onları görmemiş. Şimdi iyi bir kariyerin, iyi bir konumun, geçmişte yaptığın maddi manevi çalışmalardaki parasal kazancın, yöntemlerin çok çok iyi olmuş ama bir şey var ki senin bu iyi olduğunu düşündüğün alanda aslında çoğu zaman e, işin nerede olsa yapabilecek kapasitedesin. E, fakat içinde bir şey var, böyle ağırlık çöküyor. Ya kalk işte kendi işini kur, kalk işte kendi başkasının yanına git, daha kolay para al. Başkası için başkasının adına çalış, daha çok rağbet görürsün, daha çok itibar kazanacaksın. Ama e, bir şey var, seni oradaki bir hırs tutuyor. Hani bu bana yapılmaz, bunu bana yapamazsın. E, ben böyle burada, buranın kurucusu benim, bu bana olmaz. İşte kainat orada diyor ki tamamlandı orası. Tamamlandı. Ve bazı davranışlar, bazı gelişmeler burada çoktan artık değişmeye başladı ve senin yeni bir yola, yani bu partnerle ilgili olan o bağ koptu çoktan. Kopmasını istemediğin şey aranda çocuk gelişmesi, aranda iş insanları gelişmesi, ortak çevrelerle ilgili olan gelişmeler, ee, orada alıştığın sana sunulmuş bir tanınırlığın ya da e, bilinirliğinin içinde olmak istiyorsun. Bu da sana e, tek başına olduğunda da daha güzelini getirecek. Yani sen zaten sen olduğun için e, istendin ve tutuldun ve devam ettin. Şimdi kaygı duyduğun şey, o alandaki ortaklık giderse benim buradaki durumum, değişkenliğim, maddi tarafım ne olur? Maddi tarafın şu ankinden daha iyi olacağı kesin. Ama bir yerden çıktığında sonrasında oradaki iş ve alanda benim için daha iyi olacak mı? Hem iş ortaklığım var, hem partnersel bir durumum var ama geriye dönük o partner olarak onu gördüğüm anda bak bir Azrail kılıcı var. Yani bu kişi senin hakkında artık, yani bu eşin, eşinle olan ortaklık ilişkin, eşinle ilgili gelişmelerin enerjisi ya da işte bu e, e, biten evliliğin enerjisinde karşı tarafla senin aranda buradan kocaman bir ejderha girmiş. Artık tutkunun bittiği ama söndüren bir ejderha. Yani yılan gibi sokmaya hazır. Öyle üzerine gelmiş, öyle ağız alarak gelmiş ki şimdi bu kişi böyle ciddi ciddi bir dış ilişkisi var zaten. Onunla bir evlilik randımanında insanlara çok göstermeye ihtiyacı yok ama göz önünde de yaşayabiliyor. Böyle bir tekme hareketi var. Yani seni saf dışı zaten bırakmış ama sen son yamaçlarında, yani iyice istiyorsun ki ya sen çık, tamam sen bu işi yapma artık, bizim ben kendim yapacağım. Buranın da maddi manevi borcu var. Ben hepsini karşılayacağım. Sen burada olma. Çünkü orada bak hayatında başka birisi var.
Onunla bu taraftan şurada alyanslar var, yani evlilikle ilgili kararlar, gelişmeler alınmış. Ee, şurada da bak eliyle böyle itekliyor bir kişi, bak sırtı dikilmiş burada, görüyor musun? Şu diğer kişi böyle uzatmış. Hani çık burada olma, istemiyoruz, sen bu alanda olma ve buralarda gözükme, yani buralarda durma, buralarda gözükme mantığını, yani uzaklaştırmayla ilgili her türlü desteksizlik maalesef ki söz konusu. Ha burada durmanın e, getirisi, orada olmanın getirisi sana e, ters baykuş var. Hayatına meydan okuyorsun diyor. Yani sen e, hastalanıyorsun, hastalandın, ruhsal anlamda, e, psikolojik anlamda mutsuz oldun ve bu mutsuzluğun bak devam ediyor. Ve sen burada durmanın sana getireceği dezavantajı bilerek kendine çekiyorsun. Onu kimse değiştiremez. Durmak ya da orada kalmak bir seçimdir. Senin için bak kapı sonuna kadar açık orada. Çıkman gerekiyor. Çık, arkana bakma. Çünkü arkanda kocaman bir Casper var. Yani yarattığın bir hayalet, ee, orada olmaya çalıştığın, çabaladığın bir durum. Biraz böyle bir e, kaygıyla bir oluşturmanın, bir şeylerin böyle bir yenilenmenin bir enerjisi var. Ve güçlü bir frekansa doğru çıkmak istesen de maalesef ki burada söz konusu değil. Hatta arkada bazı borçlandırmalar, senin üzerine yüklenmeye çalışılan, bak sen, böyle kağıtlar birikmiş. Ee, sen bunlara sebep oldun, bunlar senin yüzünden oldu, bunları da sen ödeyeceksin gibi sana bir şey çıkartıyor böyle. Yani hem ilişkiden zarar görmüşsün hem de bu olayların faturasını sana kesiyor. Nasıl? O karşısında bir kişi var ve enerjisel anlamda seninle birlikte işbirliğinde o kişi ona öyle akıllar veriyor ki bu partnerin hayatındaki kişi onun yöneticisi. Zaten onunla birlikte ilerlemek için de tüm kurguları kurmuş. Yaklaşık birkaç yıldır o kurgular onların hayatlarında var ve seninle ilgili olan şu anki gelişmelerde sen e, gözünü kapattığın, öyle olmasını istemediğin ne varsa şu anda gerçekleşmiş. Canını kurtar derler ya, artık oradan canını kurtarırcasına çıkman ve uzaklaşman gerekiyor. Yani her türlü e, hayırlı olacak gelişmede şimdi senin itibarın, çevren şurada topluluk topluluk insanlar. Buradaki insanlar da e, arkanda hakkında bunu söylüyorlar. Yani burada zaten zorlu bir süreç var, ilişkisi var. Niye aynı ortamda duruyor? İnsanların artık bu sözleri, sen niye oradasın? Sen daha neden buralardasın? Nasıl beraber çalışıyorsun? İşte eziyet gibi, ceza gibi bir de aynı işi yapıyorlar. Bak işte adamın başka ilişkisi, işte kadının da başka bir sorunu, başka bir ilişkisi. Böyle bunlar burada nasıl çalışabiliyorlar gibi bir itibar kaybıyla da iş çerçevesinde e, onu mantık düzeyinde profesyonelce görmüyorlar ve uzaklaşıyorlar. Hani birlikte beraber yaşlanmayı istediğin kişi ise de başladığın gibi ilerlemeyen bir duruma dönüştü bu. Burada kabullenmenin getireceği özgürleşmeyi seçtiğinde, bak sana sözüm, Bu videoyu hatırla. Daha sonra senin hayatında maddi, manevi, aşk ve iş aynı anda da tekrardan oluşmaya başlayabilecek. Ama sen burada direnç göstermeye devam ettiğin için olumlu olacak gelişmelerini durdurduğun gibi buradan bir hak, bir pay alma yok. Şimdi ortada çocuk gelişmeleriniz var ama çocukla ilgili gelişmelerde orada da bir pay vermeme durumu var. Tamamen kötü olmayayım, odaklanayım desen de hayır. Ee, burada her türlü bakılamadı, bana destek olunamadı, maddi manevi anneme e, bana zarar verildi dediği zaman maddi anlamda e, haklarını, e, tazmin konularını ya da madem senin yolun bu değil artık sen bizde kesinlikle olmayacaksın deyip oradaki çocukla ilgili bazı kaygılarınız var. Onun geleceğini tutmaya çalışıyorsunuz ama bunlar da söz konusu olmayacak. Ee, arka arkaya açılmış böyle dosyalar var. Her ne kadar kaçsanız da bu gerçeklikten eninde sonunda iç içe dosyalar ama sen zarar göreceksin diyor. Yani sana hep yönlendirme gelecek. Zarar ettirmişsin de oradan para vermemek için üzerine oynanacak oyunlar var. Buradan çık diye sana yapılacak farklı baskılar, manipülasyonlar devam ediyor. Orada hakkını arayarak çıkmadığın için yasal süreçlerle, onlar yasal süreçlerle sana oyun oynayacaklar. Bak dikkat et, bu konuyla ilgili de bir e, önlem alman gerekiyor. Yani öyle ya da böyle zorundasın. Ee, bak şimdi burada insan kafası çıkmış. Kafandaki bu duygu seni psikolojik anlamda çok kötü hastalandırır. Yani dert e, adamı yıkar dedikleri söz var ya, sen o dertten kurtulmak için gerçek çabanı göstermiyorsun. Örneğin duanı okuyacaksın, okumuyorsun. Meditasyon yapacaksın, yapmıyorsun. Örneğin sana şifa çalışması yapacağım diyelim, onu uygulamıyorsun. Ya da seninle bu hayatı değiştirebilirim, benimle ilerle diyorum. Örneğin onları uygulamıyorsun, sen kendinden çalıp bırakıyorsun. Senin gayret göstermediğin hiçbir şeye destek kainattan gelmeyecek. Çünkü buradaki kainatın amacı bu karmik ilişkide seni dönüştürmek. Artık evrensel enerjinden sıyrılman gerekiyor. Uyanışa geçmen gerekiyor. Bak yoksa aynısı çocuk hayatında da söz konusu olacak. Bu arada korumaya çalıştığın çocuk enerjisi e, o hayatını düzene bak sokmaya çalışacak sanki ortadaki çocuğun hayat düzeninde. Ama sen yüzde yüz şifa enerjisine dört elle sarılmazsan, kendini ruhsal değiştirmez ve doğru bir karar vermezsen bu çocuğun hayatına da bu aktarım geçecek, çocuklarının hayatına da. Yani aynı zorlukların ve seviyelerin yaşanmaması için sen e, anne olarak, anaç duygu olarak ya da e, çünkü dişil semboller çok, dişinin enerjisi bu yenilik enerjisine katılmak zorunda. Dişi kendini iyileştirmeyi seçtiği an ve arkasını getirdiğinde, bak şimdi dikkatin dağılıyor olabilir. Meditasyonu yapmak istemiyorum. Günlük bir e, olumlu olumlama okumak istemiyorum. Bunları yapmak istemiyorum. E, bu ilişkiden de çıkmak istemiyorum. Kendi batışını istiyorsun. O zaman sana hangi güç destek olabilir? yüzde elli kararlı olmadığın hiçbir şeyde destek olmaz. Niyet çok önemli.
Günlük duan, meditasyonun, çalışmaların, enerjini değiştirebilecek bütün gelişmelerin içinde bunları yaptıkça sen başka bir bakış açısına geçtikçe olaylarının değişmesi söz konusu ve arkasını kesmeden yapman gerekiyor. Hiçbir şekilde çıkış yolun yok. Bak döneceksin, dolaşacaksın. Ee, bir nevi kendi enerjisel alanına gideceksin. Şu ana kadar bile sürmesi senin enerjinle, arkadan seni destekleyen çalışmaların enerjisiyle bu kadar olmuş ama bundan sonraki süreçte artık sen buradan çıkışını almak zorundasın. De, bak şuradan şuraya büyük büyük böyle iftiralar, bağlar, bağlantılar var. Siyah dil sembolü çıkmış kocaman. Ee, bak elinde çekiçli bir adam var. Seni böyle e, sıyırıp hani yontmaya, seni böyle ezmeye e, gayretlenmiş. Bak A harfi var. Onun karşısında da bir balon var. A harfli birinden de yakın zamanda bir zarar, bir kötü haber, bir olumsuz enerjide olduğunu e, göreceksin. Bak burada tavşan var, kulaklarını arkaya yatırmış. Çok hızlı olumsuz haberler geliyor. Lütfen dikkat et kendinle ilgili. Söylediklerimi yabana atma. E, bu yüzden sen önceliğini yapıp e, iyice bir profesyonelce destekle ilerlemek zorunda olduğunun tekrardan kanaatine varmak zorundasın. Ve aynı anda da enerjisel anlamda karşı tarafın arka planda seni, e, çünkü şahmat sembolü var. E, olması gereken bir yerden sonrasında çıkmamışsın, beklemeye devam etmişsin. Bekledikçe onun gerçeklerini görmüşsün, hayatındaki ilişkiyi görmüşsün, çevrede görmüşsün. E, artık gözüne sokmaktan öteye geçtim ve sen hala burada duruyorsun. Oradaki gururunu ve onurunu toparlamadığın için orada senin üzerine oynanabilecek oyunlar olduğunu ve e, oynanmaya devam edilebileceğini göstermiş ve her türlü e, hakkındaki hayırlı olan süreci maalesef ki sen zorluklarla artık yaşıyorsun. Ne, ne kadar kadersel alanda kendinle ilgili bir cevap arıyor olsan da bu aradığın cevabın yanıtında bu, şimdi burada kadının, şurada da adamın sembolleri var. Burada adam artık hayatını planlamış, programlamış sana gösterdiği gibi bazı borçlar, sıkıntılar, işin batması, bu işin planlamasında bazı problemler var. Aşağı kadar inmiş ve orada e, bu hayat yolculuğunun enerjisini adeta aşağı doğru, hayat enerjisinde bu yolculukta da senin enerjini adeta aşağı çekmek üzere kurgulamışlar. Zaten senin psikolojini çok iyi biliyorlar. Biraz daha üzerine oynadıklarında onu çökerteceklerini ve senin istedikleri gibi e, işte evden çıkamaz, yataktan çıkamaz, iş yapamaz, yapsa da yaptığı işlerde insanlardaki itibar kaybını yaşar. Ve burada da itibarsızlaştırırsak bu oynanan oyunlara karşı yasal sürece ilerlemediğin için, kul hakkını, kendi hakkını gözetmediğin için E, kaygıların, korkuların ya onunla olursam diye, hani çok canını acıtırsa böyle bir zarar veririm ki diye düşünüp veremeyeceğini, bütün herkesle kötü olacağını düşünüyorsun ama sen bir kez kötü olacaksın. Bunlar unutulup gidilecek ama hakkını aradığın için, hakkını kolladığın için evren seni destekleyecek. Daha sonrasında belki de sen bunları aldıktan sonra, hakkını ancak bu sayede aldıktan sonra hem çocuğun enerji alanını korumuş olacaksın, hem onun senin ve e, oradaki anne babanın enerjisindeki gelmiş bütün negatif alanlardan korunmuş olacak. Senin burada tabii ki en önemlisi kozmik enerjiyle yapılan şifa çalışmalarının enerjisinde eşlik ediyor olman lazım. Yani böyle güçlü bir destek alıyor olman lazım. O güçlü desteği reddedip kesinlikle olmaz dersen benimle ilerliyorsun. Sana örneğin e, bugün sesimle meditasyonunu gönderdim. Sen onu uygularken içinde örneğin bilinçaltı sembolleriyle çalışıyorum. Sen e, mikroterapilerle e, biz burada enerji çalışması yapıyoruz ve onun arkasında bana geri dönüş yazacaksın ki ertesi gün örneğin senin olumlamalarını ve günlük çalışmanı ileteceğim diyelim. Ve sen geri dönüş yapmayıp o çalışmayı uygulamadığında o Reiki çalışması olduğu için enerji bana geri döner. Şifa enerjisinden kaçmış olursun. Fakat şifa enerjisini almaya niyetli olduğunda senin çok hızlı bir şekilde hayatında değişimler gerçekleşir. İşte bunun gibi. Yani burada da kararlılığın önemli. Kendin için yatırım senin ruhsal anlamda kendini korumandan geçiyor. İyi düşünemediğin için iş, ortaklık ve çevrelerle ilgili iş bağlamada belki tamam ama sürekli üretkenlik isteyen bir iştesin. Yaratım gücünün çok olması gerekiyor. Ancak bu yaratım gücünü oradaki insanla yapmak istemediğin için yaratım gücün de kapanıyor. Sana o insanla olmaman gerektiğini gösteriyor. Çünkü ona ait hiçbir çalışmanın, hiçbir şekilde ilerlemenin sana fayda vermediğini düşünüyorsun. O yüzden de ona ait olan ne varsa yapmayı reddediyorsun. Şimdi bilinçaltınla düşüncelerini, bu yanlış analizlerini bırakmalısın. Öncelikle kendime niyet diyerekten başta senin için nasıl bir program verildiyse onu uygula. Arkasında yüzde yüz geçmen gereken bütün zorlu sınavlarını bu sayede geçeceksin. Birincisi bu diyor. Falının enerjisinde bu var. Bak burada da e, zaten sen bunu yapmazsan şu karşıdaki kişiyi görüyor musun? Bak böyle bir idam sehpası, yani bir şeyleri sonlandıracaklar. Çok kötü bir sonlanış olacak. Hani benim onlara kötülük yapmaya ya da karşılık vermeye cesaretim yok. En kötüsünü yapsınlar da ben iyice bir dibe vurayım. Zaten hani bunları bekliyordum, iyice daha kendimi bırakacaktım zaten gibi bir duruşum var. Buradaki duruş da bunu gösteriyor. Kaderi tamamen değiştirmek. O olmazsa ben başkasında ne yapayım, nasıl yapayım, zaten olmadan olmazdı diye düşünüp e, adanmışlığım varsa o adanmışlık enerjisinde de maalesef ki bu kez sandığından daha zorlayıcı bir süreç seni bekliyor olacak. Yani burada bir keyif almak, bir mutlu olmak, e, yaşamınla ilgili keyif alamamak söz konusu.
Mutluluğunda mutsuzluğu aramak söz konusu. Mutluluğunu ona bağlayıp kendini mutsuzlaştırmak. Bak hala o öbür var olan, var olabilecek duygunu da ona veriyorsun. Oradaki kişinin artık seninle ilintisi olmadığını ve aynı ortamda olmamak için tüm kurduğu düzenin buradaki geçerliliğini bilmelisin. Ha, senin için hayırlı olan durayım mı? Yani o mu gitsin? Ben bütün borçları kat, e, alıyorum üzerime, bütün sorumluluğu alıyorum. Tamam sen git, ben her şeyi öderim, işimi kaldığım yerden devam ettiririm dediğinde e, sen iş bulucu ve bitiricisin ama o olmadan o iş olmaz. Ama sen olmadığında o işi yapabilecek birini zaten yerine bulmuş o. Ve bunları kabullenmek e, zor oluyor ve farkındayım ki onları kabul ederken sen ömründen ömür veriyorsun. Sen kendinden bir kendin daha veriyorsun. Sen fedakarlık ve ödün veriyorsun. Verdiğin ödünlerde hiçbir burada sana katkıya dönüşmediği gibi hatta seni daha çok zorlayacak bir duruma dönüşüyor. Burada da onun gözündeki yani var olabilecek bir değer varsa da imkanı yok kalmamış. Yani buradaki bu ilişkinin bitişini kabullenmek e, ve yüzde yüz doğru kararlar verip eğer ki kendinle ilgili bir hamle yaparsan, örneğin nasıl bir hamle? Mesela işte yüzde yüz e, bu ilişkide bu yasal haklı sürece geçersen, hak arama sürecindeki o düşmanlık arkasında kazanıma doğru gittiğinde kişinin e, gerçekleri görmenle birlikte, alt etmenle beraber içinde gerçek özünü bulacaksın. Gerçek sana iyileşmiş yönüne, bütün aradığın yanıtlara ulaşacaksın. Yasal süreçle ilgili mobbing uygulanması, uzaklaştırılma, e, sessizleştirilme, yanıtsız bırakma, iş gücünü yapabilirliğini azaltma, e, sürekli gitmeyi söylemek, sürekli hakaretli ve azarlamalı ve tartışmalı konuşmaların olduğuna dair buradaki hakkını aramamak. Burada bazı şeylerin e, sessizliğinde kaldıkça sen buradaki aramadığın haklar o kısır döngünü yaratacak. Hiçbir gelişme bekleme. Kötü gelişmeleri bekle, iyi bir gelişme burada bir mucizevi durumun tıkanmasını engellemek için diyor. Mucizevi gelişmelerin açılması için sen kendinin önünden çekil. Yapman gereken bu. Tamamen falınızın yönergesinde zaten bu falın mesajları bu. Ee, ve e, son anda artık insanlarla, çevrelerle yapılmış konuşmalar var. Onlardan doğrudan sana gelen konuşmalar, sana olayları duyuran, e, onun yaptırdığını bilip işlerin bozulması, maddi anlamda sana paraların verilmemesi, daha da seni e, parasızlaştıran, yeterliliğini azaltan gelişmelerini yaşaman bak söz konusu. Burada yılanın ağzı zaten aşağıya doğru inmiş. E, bu da demek oluyor ki çok yakın zamanda sana çok daha büyük bir e, durum yaşatacak. Yaşatacağı durum şu geçtiğimiz haftalardaki olan konudan e, çok daha baskın olacak ve sen şu anda zaten bu olup bitenleri yaşıyorsun. Daha da beterleri var. Bak ben Her şeyi olduğu gibi anlatıyorum ki yaşayacakların bunlar olduğunu gördükçe e, doğruluğunu göreceksin ama tamam doğrusun, haklısın ama benim bunları yapacak cesaretim veya isteğim yok. O zaman her şey senin için düzenlenir ama senin için kimse hiçbir şey yapamaz duruma gelecek ve sen burada e, ortada çocuk durumu var. Çocuğunla ilgili de yeterliliğin kalmayacak ve e, en çok herkes artık büyüdü, başın çaresine bakar belki hani diye düşüneceksin ama o iş öyle olmayacak. O görev buradaki e, babalık görevi gibi değil ama oradaki annelik görevini sana getireceği diyor. Bütün zorlukları görünce tekrar başa dönüp kendinle ilgili önce şifalanmaya çalışacaksın. Sonra o yasal süreçlere geçmeye bile çalışacaksın ama diyor iş işten geçmiş olacak ve o istediğin sonuçları alamayacaksın. Hakkını kazanmak ve adaletten yardım almak, yapılan zulmü durdurmak, e, haddini bildirmek dediğimiz bir eli sopalı sembol var. Sen bunu yaptığın zaman bütün roller değişecek. Maddiyata gelmiş olan onun çevresindeki kişilerin yavaş yavaş gitmesi. Maddiyatla ilgili sıkıntılar yaşadığında parasına gelmiş olan o kişi, onun aklını yıkayan, onun etrafındaki kişi yavaş yavaş orada sorunlarının meydana gelmesi. Ee, birkaç ay ya da birkaç aylık sürecin arkasında hatta sen bunları yaptığın için pişmanlık yaşayıp önce büyük tartışmalar ama arkasında yavaş yavaş e, o hayatındaki kişiler de ona akıl verenler, onun parasal alanına gelen kişilerin yavaş yavaş oradan uzaklaşmasıyla ilintili gelişmeler yaşadıkça e, bir takım seninle ilgili böyle iletişime geçip bir şeyleri değiştirmek de isteyecek. Yani sana o tavırları bile değişebilecek. O yüzden sen korkutucu net adımlarını, keskin tavırlarını hakkını aramak üzere yapmazsan senin üzerindeki büyük oyunlar seni ömür boyu ödeyemeyeceğin borçların altına ve ödür, ömür boyu ödeyemeyeceğin parasal sorunların altına sokacak. İşte bu yüzden, tam da bu yüzden bu tehlikenin altından kurtulmak için şimdi doğru kararları vermelisin. Yani çok önemli ve kritik bir süreçtesin. Yaşadığın olaylar seni adeta şu anki kritik sürecin üzerinde ilerletiyor ama e, gerek duygusal gerek e, ruhsal anlamda tabii ki ben sembollerin göstergelerine göre konuşuyorum. E, tamamen bir soru olmaksızın e, semboller ne anlama geliyorsa, çünkü bak şurada bir palyaço burunlu kişi var burada. Yani küçük oyuncu kişilerin e, artık arka planda olmasıyla ilgili bir takım gelişmeleri e, böyle yaşamasıyla ilgili bir durum. Bir eliyle böyle bir e, polis var. Üzerinde iki kişi var. Yani bir tartışma mahalli. E, ünlü ve resmi kurumlarla yapılan bir işin arkasında e, kişiyle arka planda anlaşmış. İkiniz böyle bir şey yasal süreçte bir şeyin de hesabını veriyorsunuz. Bak şimdi onun uğraştığı bir şeylerin arkasında da bir nihai bir konuda yani onun e, sürekli hatalarından da sana zararlar gelecek diyor. Bu yüzden e, olanın olmayanın içinde ilerlerken bir e, kablo var. Kablonun da böyle büyük bir kerpeten çıkmış. Bazı şeyleri yani zorlukları Ee, bağları şimdi kesmen lazım diyor ki sana bu akışta olumsuzluk gelmesin diyor. Ee, ben yorumladım. Tabii ki gelişmelerini yönetmek ve kararlarını almak senin elinde. Ee, ve bu bir nevi kendi çapında, senin kendi hayatınla ilgili en zor döngüyü işaret ettiği için bu senin falın. Burada karar verecek olan sensin. Bak bir kişi bu kişinin böyle başını öne doğru eğmiş. Ee, yani o bir kadın böyle saçı topuzlu yanlara doğru yanlardan akmış böyle at kuyruklu siyah, sanki böyle bir sahne sanatçı gösterisi gibi böyle bir durmuş. Bu adamın arkasında böyle irili ufaklı yaş farklı olan birçok kadın var. Ee, ama hani orada bu adamın da böyle bir evlilik yolu üzerinde çizgisine doğru çıkmış ama dediğim gibi oyunları birazcık tersine döndürebilir. Madem hiçbir şey yapmaya niyetin yok, o zaman hakkını alarak en azından ortada gerçeklerin çıkmasını sağlayabilir. Farklı bir taktikle onun da bazı gerçekleri görmesini sağlayabilirsin ama zararın neresinden dönülürse kar sözünü hatırlayacağın türden bir gelişme olacak bu. Ee, ertelememek ve şimdi yapmanın, şimdinin gücünü de zaten mucizevi bir şekilde görebilirsin. Ee, bu arada hani bunları aslında yapabilecek gücün var. Ee, bu arada bunları yapabilecek gücün ve enerjini evet e, rahatlıkla görüyorum. Hani frekansın bunları yapabilecek yeterliliğe sahip. Enerji alanın temiz. Bu arada e, çakralarla ilgili de e, daha iyisin. Ama sen sadece bu olayın sende yarattığı, e, dramatize ettiğin taraftan kurtulamıyorsun. Yani bir karar vermen gerekiyor. Artık her şey olmuş, bitmiş, temizlenmiş, e, travmalar gitmiş, bağlar kesilmiş, pozitif alana geçilmiş. E, sen sadece direnç gösterdiğin şey burada yapman gerekeni yapmadığın için hamle kısmı kalmış. Hamleye geçmediğin için, icraata geçmediğin için, böyle duraksamaya devam ettiğin için burada yeni karmalar yaratıyorsun. Hani hür iradenle yapabileceğin gelişmeler bunlar. Özgür iradenle yapman gereken gelişmeler bunlar. Sen bunları özgür iradenle yapmaya başlarsan o sayede hayatındaki kolaylıklar, kolaylıkla akışı yakalayabileceğin gelişmelerde hızlı bir süreçte döngüler oluşur. Ee, evet, hayatına bir sihirli değnek etkisi dokunmuş gibi şu ana kadar çok daha kötü gelecek gelişmeler azaltılarak duraksatılmış ama sen hamleye geçip eşlik ederek ilerlemediğin için, durumu değiştirmeyi seçmediğin için yapman gerekenin en iyisini henüz yapmadı diyor ve bu yüzden kişinin de hür iradesini devreye katıp yüzde elli kararlılıkla en hayırlıyı oluşturmak üzere bir hareket devinimine geçmesi gerekiyor ki burada döngü başlasın ve mucizeler hayatına aksın diyor. Haydi bakalım, inşallah güzelliklere vesile olsun. E, mucizevi enerjilerle aksın aksın dönsün diyorum. Güzel enerjin olsun. Bundan sonrası katkı olsun inşallah hayatına.